Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Ben bugün çok mutluyum biliyor musunuz? Çünkü otuz abone olmuşum. Arkadaşlar hatta otuz, otuz aboneye geçmişim, otuz bir olmuşum. Ben kendime hayırlı olsun diyorum. Çok mutluyum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle onar onar abone olursanız, like atarsanız ben böyle otuz aboneye özel videolar falan çekerim arkadaşlar. Dolayısıyla ee, mesela kırk abone olursam, elli abone olursam falan yani, ama otuz beş abone olduğumda arkadaşlar Brawl Stars videosu çekeceğim size arkadaşlar. Size Brawl Stars videosu çekeceğim, söz veriyorum. Siz de tabii kanala abone olup like atarsanız ben Brawl Stars videoları atacağım arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Bu, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.